yedi Haziran Pazartesi haftanın ilk işlem gününden herkese merhabalar. Ee, siz de bizimle beraber piyasayı takip etmek isterseniz e, kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de Risk Birim Müdürümüz Yeşim Çuğunlar ile beraber hisse senedi piyasasını konuşuyor olacağız. Merhabalar Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Egemen, hoş bulduk.
Yeşim Hanım, e, yatırımcı hangi gelişmeleri takip etmeli, bizi neler bekliyor? Geçtiğimiz haftalarda bin beş yüz seviyelerin uygun şartlar oluştuğunda bir hayal olmadığını söylemiştik. Sizce oraya doğru gidiyor muyuz?
Evet, geçen hafta e, yoğun bir veri akışı vardı iç tarafta da dış tarafta da. Özellikle takip etmemiz gerektiğini söylediğimiz Amerikan tarım dışı istihdam verileri vardı. E, bunlar Nisan ayı verilerine göre bir tık iyi gelip fakat e, beklentilerin de altında gelince e, dolar endeksine baktığımız zaman birazcık değer kaybettiğini gördük. Hatta Amerikan on yıllıklarda bir altmış üçten bir elli yedilere doğru bir gevşeme gördük. Fakat önümüzdeki süreçte e, Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen ekonomik verilerde toparlanma ivmelerini, e, işaretlerini görüyoruz. E, kısıtlamaların kaldırılmasıyla, normalleşmelerin başlamasıyla birlikte burada taleplerin artacağı, ekonomik toparlanmanın hız kazanacağı, dolayısıyla da enflasyonist baskıların artacağı kanaatindeyim. E, bu sebeple de özellikle Amerika e, Merkez Bankası Başkanlığı olmak üzere dünyadaki tüm merkez bankaları e, bu parasal e, gevşemede artık yavaş yavaş sonlara doğru gelindiği mesajlarını ufak ufak vermeye başlıyorlar. E, tahvil alımlarının azaltılma e, sözleri telaffuz edilmeye başlanıyor ufaktan. Dolayısıyla bunlar bizim gibi gelişmekte olan ülkeler açısından baktığımızda risk teşkil etmeye başlıyor. Ekonomik verilere bu yüzden duyarlılık artıyor ve artmaya da devam edeceği kanaatindeyim. Ee, iç tarafta baktığımız zaman Cuma günü, Perşembe günü pardon, enflasyon rakamı geldi. Beklentilerden iyi bir enflasyon rakamı geldi. Fakat Haziran ayında yine bizde de kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte ve normalleşmeyle birlikte yavaş yavaş hizmet sektörüne olan talebin artacağı ve bu taleple de birlikte enflasyonist baskıların devam edeceği kanaatindeyim ben. Hani önümüzdeki günlerde bu kadar iyi bir enflasyon rakamıyla karşılaşmayabiliriz ama bunu piyasanın da ben fiyatladığı kanaatindeyim. Baktığımız zaman aslında geçen hafta iyi bir enflasyon, çok iyi bir büyüme rakamı geldi. Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi Karadeniz'de ilave doğalgaz rezervlerine rastlandı. Fakat hani Türk lirası burada hala gelişmekte olan piyasalar para birimlerinden negatif ayrışarak e, değer kaybetmeye devam ediyor. Doğal olarak da bu Borsa İstanbul tarafında bir baskı teşkil ediyor. Ee, ama hala ben yukarıya potansiyelimiz olduğu kanaatindeyim. Çünkü dediğim gibi e, Türkiye'de de aşı çok hızlı bir şekilde yapılmaya başlandı ve muhtemelen E, yaz aylarının ikinci yarısını e, kurtaracağız turizm açısından diye umuyorum. E, bunun da Türkiye ekonomisine olumlu katkısı olacağı kanaatindeyim. Bir de geçen hafta tabii gereksiz bir faiz tartışması yine e, piyasalarda dolaştı. Ben e, her ne kadar Mayıs ayı enflasyonu beklentilerin altında gelmiş olsa bile önümüzdeki günlerde bu enflasyonda tekrar yükseliş olması e, gözlemlenmesiyle birlikte bu faiz tartışmalarının ortadan kalkacağı kanaatindeyim. E, sonbahardan önce de herhangi bir faiz indirimi e, olacağı kanaatinde değilim.
Yeşim Hanım, bugün de bist yüz endeksinde bin dört yüz otuz dörtlü seviyelerden bir açılış yaptığını gördük. Ee, öte yandan bist otuz endeksi ise bin beş yüz yirmi sekizli seviyelerden e, açıldı. E, bütün bu bilgilerin ışığında şunu sormak istiyorum. Açıkçası yatırımcının birazcık daha enerjisi turizm sektörüne dönmüştü. Bir beklentisi vardı. E, fakat normalleşme sürecinin beklendiği kadar hızlı olmayışı, e, aşılanma sürecinde birkaç aksaklık e, buna e, birazcık daha negatif seyretmesine sebep oldu. Siz hangi sektörlerin ön plana çıkacağını düşünüyorsunuz?
Ee, bu hafta ben endekste yukarı hareketlenmenin, ivmelenmenin biraz daha devam edeceği kanaatindeyim. Çünkü önümüzdeki hafta e, on dört on beş Haziran'da NATO zirvesi var ve bu zirvede e, Sayın Cumhurbaşkanımızla e, Amerikan Başkanı Biden'ın görüşmeleri olacak. Bu ikili görüşmelerden çıkacak mesajlar piyasalar tarafından, piyasalar tarafından çok dikkatli izlenecek ve fiyatlamalar yapılacaktır kanaatindeyim. Ben bu ikili görüşmelerden çok olumsuz bir şey çıkacağı kanaatinde değilim. E, gelecek olumlu mesajlarla birlikte biraz daha ivmelenme yukarıya doğru olabilir. Endekste takip etmemiz gereken seviyeler şu an için bin dört yüz otuz üç desteğimiz oldu. bin dört yüz otuz üç, bin dört yüz yirmi altı, bin dört yüz on ve bin dört yüz üç kuvvetli desteklerimiz. bin dört yüz üç zaten daha önce de test ettiğimiz bir seviyede. Onun altında kırılmalarda bin üç yüzlü seviyeler çok daha hızlı fiyatlanabilir. Yukarıda da baktığımız zaman bin dört yüz elli üç direncimizi kırmamız durumunda bin dört yüz altmış iki, bin dört yüz yetmiş üç ve nihayette bin beş yüzlü seviyeleri artık görebilmeyi umut ediyorum açıkçası. E, sektör olarak baktığımızda turizm sektörüne evet katılıyorum. Aşılanmanın hızlanmasıyla birlikte e, yaz aylarının ikinci yarısının turizm açısından kazanabilme ihtimalimizde olmasıyla birlikte turizm sektörüne katılıyorum. Bunun yanında havacılık sektörüne, havacılık ulaşım sektörü, e, telekom, gıda, e, bunlar hareketliliğin devam edeceğini düşündüğüm sektörler.
Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim Yeşim Hanım. Her zaman olduğu gibi son olarak da bizi izleyenlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Siz de bizimle beraber piyasayı takip etmek isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.
Hoşça kalın, iyi haftalar.